Heyo, herkese merhabalar. Bugün e, okulda bir dersimizi sadece çekeceğim size. Çünkü bugün İskele'ye gidiyoruz. Arkeoloji Müzesi'nde çizim yapacağız. Normalde e, bu dersimizde işte okulda bir model geliyor. Modeli çiziyorduk ama ısrarlarımız sonucunda hoca bizi dışarı çıkarmaya karar verdi. Arkeoloji Müzesi'ndeki e, oradaki işte heykelleri çizeceğiz arkadaşlarımızla beraber. Ee, güzel bir yolculuk olur umarım. Yaklaşık yani bir saat kadar sürecek. Buradan İskele. Hemen orada oturacağız bir saat. Bir çizimimizi yapacağız. Ondan sonra tekrar okula geleceğiz. Öğleden sonra bir dersimiz daha var. Hadi bakalım.
Çizdim. Bir de böyle bir şey buldum. Shrek gibi.
Nerede?
Shrek bence bu Kıbrıs'ta yaratıldı. Gelin göstereyim.
<laughs>
Vallahi gel.
Göster bakalım.
Biri experimental bir çalışma yapmış.
Nedir o? Yüzük Aa, şey başladı ya da kolye.
Bir şey söyleyeceğim. Bu dönemlerde nazar boncuğu mu vardı?
Varmış demek ki bak.
Şimdi tekrar gidiyoruz. Bye bye. Size okul otobüslerimizi göstereyim. Çok otantikler ve çok tatlılar. Çok tatlılar bence. Ve otobüslerle uyumunu görüyorsunuz. Bakın. Kombinim. Kombinciğim. Ben videoyu kapatmayı unutmuşum arkadaşlar. Kapanışımızı Litoş'la beraber yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.